Herkese merhaba arkadaşlar.
Bize merhaba arkadaşlar.
Bugün Soru cevap yapıyoruz.
Evet, soru cevap yapıyoruz arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz Yazel'ciğim?
Soru cevap.
Atıştırmalıklar hazırlamışlar kendilerine arkadaşlar.
Evet.
Sohbet ediyorum.
Biz de soru cevap yapalım dedik o zaman.
Aynen öyle.
Ablam bize soru soracak. Biz de tahmin bilmeye çalışacağız.
Evet. Zeynep'ciğim, sorularımız sende. Başlayalım mı?
Başlayalım.
Başlayalım.
Bunlardan
E, o zaman ilk sorumuza başlıyoruz. Birinci sorumuz, zürafalar dillerini kaç santim dışarı çıkarabilir?
Sırayla gidiyoruz şeyde. İlk abim.
Zürafalar dillerini
Kaç santim dışarı çıkarabilir?
İlk abim.
kaç santim dışarı çıkarabilir? Hadi bakalım.
yirmi bir santim olabilir mi?
yirmi bir birinci cevabımız. İkinci.
Hmm. kırk dokuz.
Çok yaklaşıyorsun Yazel. Yani böyle tam şeyli koyuyorsun. Evet Efe'cim.
Ee, elli bir falan olabilir.
Hadi bakalım.
elli bir, kırk dokuz ve kaçtı? yirmi bir.
yirmi.
Yazel ve Efe kazandı. İkisi kazandı. Çünkü cevap,
Yanıtımız kaçtı?
Aa!
cevap elli idi.
Aa!
Cevap elli idi. İki kişi
Tam
En fazla bir o.
kazandı arkadaşlar.
ortasındaydı. Tam ortasında.
İkinci soruya geçelim.
Evet.
İkinci soru. Şimdiye kadar yazılmış en uzun cümle kaç kelimedir?
Bu kez Efe'den başlayalım.
Nereden başlayalım? Alt.
Şimdiye kadar yazılmış en uzun cümle bak. İyi düşünün.
otuz altı. Yok.
otuz altı, iki,
Yazel.
Abim söylese ben düşünüyorum.
Tamam.
yirmi beş.
yirmi beş.
Bence biraz daha keşke yüksek söyleseydiniz. Gerçi ben de bilmiyorum. Bak inanın bilmiyorum. Kağıdı hiç görmedim ama fikir yürüttüğümde sanki uzunmuş gibi.
Biraz daha fazla söyleseydiniz dediğim için yüz elli.
otuz altı.
Şaka yapıyorsun.
Cevap söyleyeyim.
Cevabımız sekiz yüz yirmi üç.
Oha!
Of, ben size söyledim ama bak tahmin edin. Bir cümle diyor. Pardon, neydi Ee, Zeynep'in soru?
sekiz yüz elli mi?
Cümle.
Yuh.
Şimdiye kadar yazılmış en uzun cümle kaç kelimedir diyor.
Cümle kaç kelime?
Cümle bir de.
Vay be.
Evet, bir cümle kullanıyor.
Ha, oğlum adam.
Mesela diyelim ki hani Ali eve geldi ama bu çok kısa oldu. Mesela bunun daha uzununu düşünün, kaç kelime olduğunu oradan tek tek hesaplayacaksınız.
Alele. Nasıl yazdı
Ama diğer.
Tamam.
acaba ya?
Yazel mi o zaman bildi oldu yine? Bu kez Yazel bilmiş oldu.
Diğer sorumuza geçelim.
Diğer sorumuza geçelim.
Eyfel Kulesi'nde kaç basamak vardır?
Kulüpten başlayalım.
Eyfel Kulesi'nde kaç basamak vardır? Bu kez Efe söylesin.
on bin adım var mı? Ben on bin diyorum.
on bin.
on bin adım. Yazel.
Hmm. iki bin.
iki bin adım.
dört bin.
Adım.
dört bin adım.
Kazanan Yazel, çünkü cevabımız bin yedi yüz doksan.
bin yedi yüz doksan adımmış.
Ne?
<laughs>
Abi <laughs>
<clears throat>
Memo çok söylemiş oldu.
ne bileyim. Aslında doğru kısa bir şey zaten.
Oğlum ne getirin?
Şöyle ben
Geçelim dördüncü sorumuza mı?
<laughs>
Evet. Çitalar kaç kilometre hızla koşar?
Benden başlıyor.
Ben en son vereceğim cevabımı.
Bir daha alalım, Zeynep soruyor.
Çitalar kaç kilometre hızla koşar? Çitayı biliyorsunuz.
Evet, hızını hızını tahmin edeceksiniz. Bak iyi bir düşünün.
iki yüz on bir buçuk.
iki yüz on bir buçuk, iki yüz kilometreden fazla. İyi yani. Makul gibi bence. Çünkü çok hızlanıyorlar.
Lan oğlum bazı arabalar o kadar hızlı gidemiyor lan.
Avına, özellikle avına. Mehmet ama özellikle avına odaklandıklarında bence olabilir.
Çita çita.
En son ben cevap veriyorum.
Evet.
E niye hep en son
Memo sen tahmin et. Hızını düşün.
yüz elli diyorum.
Tamam. Yazel
yüz elli de çok lan. Oğlum o.
yüz elli, yüz kırk.
Bak.
yüz kırk kilometre hızla.
Cevabımız yüz on dört.
yüz on dört.
Kim kazandı?
Kim ya?
Yani en yakın cevap Yazel.
Ne bileyim.
Yazel'in Yazel kazanmış oldu.
Ya bu.
<laughs>
Hayır.
Şimdi diğer sorumuza geçiyoruz.
Bunlar geldi.
Sümüklü böceklerin kaç tane gözü vardır?
Ay soruya bakın.
Benden başlıyor.
Sümüklü böceklerin kaç tane gözü vardır?
Senin kaç tane gözün var?
Aslında bizim bildiğimiz herkesin iki tanedir.
Efe'den başlıyor.
Yani bütün canlıların sanki iki gibidir. Bak ben tahmin ediyorum iki gibidir yani. Ama bilgim yok.
Ya zaten senin kaç tane
Bu kez
Evet.
gözün var?
Yazel söylesin, ilk cevabı kim veriyor?
Ben
Evet ya. Ya sen söyle.
ilk sen söyle evet.
İki, o, iki değildir.
Evet, bir de değişik bir antenleri falan var. Acaba olabilir mi? Bilmiyorum bak. Acaba onlar kulakları mı?
Aa, üç.
üç,
Ben de ben de mi?
Evet.
Ben de dört diyeyim.
dört.
Hı hı.
beş diyor.
<laughs>
<laughs> üç, dört, beş.
Kazanan Efe
Kim bildi?
Ah yes.
doğru bildi dört.
Aa tamam.
Direkt dört.
Direkt dört.
Direkt dört bildi. Evet. O antenler galiba gözleri oluyor. İki de aşağıda demek ki dört tane.
dört tane.
Bakın dört tane gözleri varmış bir canlının.
Ben iki tane saydım dört.
Bunları da öğrenmiş olduk.
Ve son sorumuza geçiyoruz.
Son sorumuza geçiyoruz. Dikkatle dinleyin.
Filler, filler günde ortalama kaç saat uyur?
Atıştırın bu arada, yiyin.
Kimden başlıyor?
iki. Yok lan o kadar. Şey.
Kaç saat uyur diyoruz ama bak. Günde.
yirmi dört.
Günde kaç saat uyur?
üç yüz.
Az önce Mehmet sen ne demiştin?
Her şey olabilir.
iki gün demiştim ben.
İki günde ileride kaç bir günde kaç saat uyur filler? Saatini soruyoruz.
Bir gün mü?
on.
Şey on bir saat. iki saat mi? iki saat diyorum ben.
Sıra Yazel'de.
Bir buçuk saat iki dedi, ben de bir buçuk diyeceğim.
Belki cevap iki de olabilir.
Ama bir fil bak, bir fil düşünün. Efe sende ca- şey e, yanıtlama sırası.
Ee, fil.
İki buçuk diyecektim ben bir buçuk.
Ben de dört diyeyim.
Dört. Kazanan Mehmet tam tutturdu iki saat.
İki saat miymiş?
Evet.
Ya bir koskoca fil iki saat mi uyuyormuş?
Evet.
Günde sadece.
Hmm.
Arkadaşlar o zaman biz insanlar günde sekiz saat uyuyoruz ki yetmiyor gibimize bile bazen geliyor.
Doğru.
Düşünün koskoca bir fil ve ağırlığı ve ebatına göre iki saat uyuması sanki çok az gibi değil mi?
Bence o dizlerinin üstüne çöküyor ya.
Evet.
Belli bir faz, belli bir saatten sonra zarar görüyor onu.
Evet.
Evet, kol zaten onların herhalde kolları ve e, dirsekleri şey, dizleri nasırlı yani.
Canlı.
Arkadaşlar bugünlük böyleydi. Soru cevap yaptık. Sohbet yaptık. Abur cuburlarımız eşliğinde çocuklarla güzel bir gün geçirdik. <laughs> Gülmeden, kavga dövüş etmeden güzel bir gündü. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız isteklerinizi yorumlarımız açık olduğunda yazın.
Kanalımıza abone olmayı, kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Ya bunu alın.